Ben diyorum ki yani böyle ikimize de uygun bir şeyler olsun mesela.
Törpü ile Atılgan aynı bölümü yazacaklarmış.
Hı hı.
Kerem, biz de seninle aynı yeri yazalım mı? Böylece birbirimize daha yakın olmuş oluruz. Hmm, ne oldu? Yoksa üniversitede bir sürü güzel kız vardı. Seni yanımda istemem mi diyorsun?
Benimle aynı yeri yazabileceğini hiç zannetmiyorum Hazal.
Niye? İlahiyat Fakültesine mi girmeye karar verdin?
Daha bölüme karar vermedim. Ama Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'ne yazacağım kesin.
Sivas Cumhuriyet Üniversitesi mi? <laughs> Keremcim, bir Nisan'ı geçeli aylar oldu neredeyse. Ama neredeyse yutuyordum biliyor musun? Halbuki şöyle bir Sütçü İmam Üniversitesi Kahramanmaraş deseydin çok daha inandırıcı olurdu ha? Kerem, bırak artık şakayı, inanmadım yani.
Keşke şaka olsaydı.
Nasıl yani? Anlamıyorum Kerem. İstanbul'da yeterince üniversite mi yok? Niye Sivas yani?
Ablamın Sivas'a tayini çıktı.
Nasıl ya? Nereden çıktı tayin falan ya?
Olmaz abi. Bırakmayız Afet Hoca'yı.
Bir dakika ya. Her iddiasına girerim, Afet Hoca da bizi bırakmaz.
Kerem, sen de gitmek zorunda mısın? Yani burada bir üniversite yazsan olmuyor mu?
Ben İstanbul'da kalırsam ablam orada yalnız kalacak. Benden başka kimsesi yok. Onu yalnız bırakamam.
Günaydın arkadaşlar. Ne oldu? Dilinizi mi yuttunuz? Öyle sesimiz kısıldı numarası yapıp da sözlüden kurtulacağınızı zannediyorsanız yanılıyorsunuz.
Bizi bırakıp gidiyormuşsunuz öğretmenim.
Bizi bırakıp nasıl gidersiniz öğretmenim? Biz sizsiz ne yapacağız?
Çocuklar abartmayın, şurada okulların kapanmasına ne kaldı bu sene? Son senemiz, seneye hepiniz inşallah üniversitede olacaksınız. E, üniversitedeki derslerinizde de ben girecek değilim ya, değil mi?
Giderseniz aynı şehirde olamayacağız.
Bir sıkıntımız olduğunda kime gideceğiz öğretmenim?
Çocuklar, her zaman insan bütün sevdikleriyle bir arada olamıyor işte. Bu üç yıl zarfında sizlere bir şeyler öğretebildimse, birkaç güzel anınızda yer alabildiysem ne mutlu bana. Çocuklarım, gittiğim her yerde sizler benimlesiniz. Olduğunuz her yerde de ben varım, unutmayın. Ay, bak şimdi sizler sözlüden böyle yırtmak için ben erkek olsam bana askerlik anılarını anlattırırsınız siz. Yok öyle, benim nerede kara kaplı? Dur bir dakika, bu kara kaplı da bakalım piyango kime şimdi çıkacak, yok öyle.